Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, hover bittikten sonra e, ters yıkamayı e, nasıl yapacağız? Yani filtreyi nasıl temizleyeceğiz? Bu videomuzda onu anlatıyorum. Şimdi hover bittikten sonra burada süpürgemizin vanasını kapatıyoruz. Daha sonra denge tankının vanasını açıyoruz. İkinci videomda size altı yollu vanayı anlatmıştım. Altı yollu vanayı lavida pozisyonuna getiriyoruz. Ve motorumuzu çalıştırıyoruz. Burada gördüğünüz göz, gördüğünüz gibi su kirlendi. Bekliyoruz suyun temizlenmesini. Şu anda bu yaptığımız işlem filtreyi temizlememizi sağlıyor. Evet, yeterli. Şimdi rice bölümüne getirip durulayacağız. Evet, suyumuz da yaklaştı. Yeterli. Şimdi filtre konumuna getirip bırakıyoruz. Yani arkadaşlar biliyorsunuz bu işlemleri yaparken, yani bu e, ikinci videoda anlatmıştım. Bu altı yollu vanada işlem yaparken motor kapı kesinlikle kapalı kalacak.